Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayız. Bugün Roblox oynayacağız. Ben karakterimi bayağı iyi bir yaptım. Hatta Türk kıyafeti yaptım karakterime. Hemen şöyle size göstereyim. Kim? Ben bunu tanıyorum. Beni evinde bağlamıştı. Şey diyordu bana. Bir tane çocuk bulmuş. Gel sana baba buldum diyordu. Beni evinden bağladı ya. İntikamımı alacağım onu da. Ben de onu evinden bağlayacağım. Bakın arkadaşlar. Karakteri görmeye hazır mısınız? Bekleyin. Arkadaşlar karakterimizi görmeye hazır mısınız? Bu. Bak, bak, kaslara bak, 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 bak. Bak, kaslar, kaslar. Bunların kodlarını belki bir gün veririm. Şöyle bir ben Hamles QV'nin evini biliyorum. Nerede o? Şöyle arabamızı seçelim. Hatta direkt motor seçelim ya. O saat uğraşamam. Araba seçim. Şey şey yapmaz. Neden yapmaz? Şimdi çok hızlı olacak. Geçenlerde evini bulmuştum ben. Onu acaba aynı yerde mi? Bütün haritayı dolaşacağım. Arkadaşlar ben şunun evini bulayım. Hemen size haber vereceğim. Oğlum 8 dakika oldu. Hala bulamadım ya. Videoyu önce sarın 2 dakikalarda falan, şu an 11 dakika. Aa, hala bulamadım ya. Burada mı lan yoksa? Geçenlerde köşelerde oluyordu arkadaşlar. Geçenlerde deniz kenarlarında falan oluyordu genellikle. Ama yok işte, lobide mi acaba? Göremedim ya. Arkadaşlar ya görünmüyor. Görürse anlayacağım da.
Burada değil. Nerede bu? Lobiye geldim. Allah. Tamam yerli lobiye. Lan. Herkes normal bir hayat yaşarken biz hey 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 hey. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz karakterimi geliştireceğim de 2 dakika bekleyebilir misiniz ya? Onun için söyledim. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Ben bayağı bir kovalamaca yaptım. Bir 20 dakikadır falan kovalamaca yapıyorum. Burada işe falan girdim. Suçlu yakaladım. 2 kere. Bak gerçek diyorum, suçlu yakaladım. Kanatlar nasıl olmuş? Bakın. Size kodları vereceğim. Yavaş yavaş. 610. Ay. Bak. Maskeli kodu. Maskeli kodu. Maskeli kodu 610 Brookhaven'da. 735 906. Bak tekrar söylüyorum. 610 735 9 9006. Ondan sonra saç. Ama bu saç değil. Farklı kahverengi saç. Ama böyle yani böyle saç. Kahverengi hali bunun. 1 0 3 2 3 4 4 1 4 8 1. Şimdi geliyoruz asıl birinci kanada. Birinci kanat 4 5 8 5 7 7 0 6 5 1 6 0 ay ikinci kanat 6 0 9 7 8 1 3 5 4 8. Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Maskeli kodu bak verdim. Maskeli bu dur. Şu Bakalım cevap verecek. <laughs> Hey, I come in. Sen onu sev. Sev. Tamam. Kabul, kabul. Lan kabul. Nereye götüreceğiz şimdi? Oyundan çıkacaksın değil mi? Oğlum. Ne oldu? Ne oldu ya? Kimde? Hapse mi götüreceksin? Hadi bakayım. Hapse götürsen ne olacak hapse? Hapse götürsen ne olacak? Çıkma taktiği var onun zaten. Bak buradan kamerası uzaklaştırıyorsunuz. Pıt. Oh! Yapmayacağım, tamam. İçeri alacağım seni. Azrail. Aa. Vıçı vıçı vıçı. Çıkamıyoruz böyle ya. Bir tane taktik vardı arkadaşlar. Evet. Hava.